Hazırsak başlayalım. Çünkü ben çok açım. Şimdi başlasın bakalım bölüm. Tost yemeye geldik. İtiraf ediyorum. Ben burayı uzun zamandır biliyordum ama YouTube için nasip <laughs> oldu ve hadi gelin dedim, burayı da deneyelim ve çekelim. Murat Bozok'un önerdiği bir yerdi. Murat Bozok'tan duymuştum yıllar önce. Hatay tostu. Acılı acısız olabiliyor. Peynir tercihi mozzarella ya da cheddar oluyor. Bakalım lezzeti nasıl oluyor. Ama dükkan şu an sakinleşti. Ana baba günüydü. Deli gibi bir yoğunluk vardı. Akmerkez'in karşı sokağından dümdüz yürüyün. Solda bu tostu yiyip devam edin. Biz öyle yapacağız en azından. İyi tost demek tam bunun örneği demek. İyi malzeme demek. Harika bir ekmek. Kolaya kaçılmamış. Uno tost ekmeği kullanılmamış. Harika bir salça, güzel bir zeytinyağı. Hepsi Antakya'dan geliyor. Şahin sucukları. Peynir de özgün. Muhteşem bir karışım olmuş. Şu an yani sabırsızlanıyorum ikinci ısırığı. Müthiş uyum. Kendinize bir pazar çılgınlık yapıp eve 10 tane Çağlar tost söyleyin bence. Bütün gün onu yiyin. Harika. Akmerkez'in karşısındaki Akatlar'da şahane Çağlar Tost'ta şahane Çağlar Tost yemenin bedeli 60 TL. Yemek sepetine sipariş verirseniz 65 TL. Gözünüz kapalı öneri. %100, %100 bunu patlatalım Caner. Vallahi çok sevdik, çok içten söylüyorum. Bayıldık. Afiyet olsun. Yine Etiler'deyiz. Etiler turunda Akat Mahallesi'ni keşfediyoruz. Sevilen beğenilen yerlerden bizim de geldiğimiz tezgaha geldik. Kebap yemeden bölüm geçmez dedik. Şimdi bakalım kahramanlarımızı bu dükkanda neler bekliyor. İçeri giriyoruz. Havada mis. Kebapları yiyoruz, götürüyoruz. Bakalım.
Etiler Akatlar'dayız. 5 yıldır faaliyet gösteren tezgaha geldik. Çok bilen çok insan var ama bilmeyenler için ya da unutanlar için, aa bir de buraya gidelim diyenler için ben de bugün uğradım. Canım da istiyordu ne zamandır. Az çalışıyoruz evde, burada gelip bir şeyler <laughs> yapayım dedim. Şaka bir yana çok keyifli. Ocak başına nazır. Kendi sofranızı, kendi dürümünüzü, aslında acele edenler var aramızda, hemen hazırlayanlar var. Acıkanlar var. Böyle bir dükkan. Biz yine sakin olarak pazar gününü tercih ettik ama hafta içi muhtemelen daha kalabalıktır. 4 tane ürün var sadece. Ciğer, çöp şiş, Adana ve tavuk şiş. Bu şekilde geliyor. Siz içeriğini kendiniz hazırlayıp şey yapıyorsunuz. Alkol yok burada. Ayran, kola, soda takılıyorsunuz. Afiyet olsun şimdiden. Sizi görüntülerle baş başa bırakıyorum. Yiyoruz arkadaşlar. Yemeğe devam ediyoruz. Ciğer mi?
Ciğer bir tanesi gitti.
Atılay kötü yaptın durumu, kabul et.
Yarım yarım yaptık diye yaptım, öyle oldu.
Tezgahta mis gibi yedik. Sardık sardık. İlgi alaka her şey çok güzeldi. Ne kadar ödedik? 3 tane dürüme 407 TL tutmuş. 3 tane de ayranla. Ucuz demem. He, bir de yarım çiğ köfte vardı. Ama tanesini öğrenmek gerekir. Şu an fiyat beni bir şoklattı ama artık her şeye alışmamız lazım.
Yani listeye girer. Elbette zaten hepimiz bayılıyoruz yıllardır ama bu mahalleyi, Akatları gezdiğimiz için elbette uğramadan asla olmazdı ama size kalkıp her zaman herkesin bildiği işte burgeri, kemikli pirzolasını vesairesini anlatmaya gerek duymadım. Bu şaheserle sizi tanıştırdım. Farkında olmayan varsa gelip bunu burada yesin. Bir İzmirli olarak yorumun nedir Yalkın?
İnanılmaz güzel.
Böyle bir kokoreç sepeti gibi. Uykuluk, badem, uykuluğa sarılı kokoreç. Taze kekikler, baharatlar, oranı, uyumu, ekmeğin brioche olması. Bunun üstüne şiir yazılır diyorum. Ve beni kokoreç sandviçimle baş başa bırakın diyorum. Hem lezzet hem de ödediğimiz tutar olarak İzmir'e gitmiş gelmiş gibi sayarım ben bunu. Az önce izlediğiniz, gördüğünüz şovla önümüze gelen şahane lezzetli, güzel fikirli, uykuluğa sarılı kokoreç burger 311 TL. Hasan Cay'ın yaptığı gibi anons atmak istedim böyle. Çok güzel, şahane. Merak edenler, bu parayı ödemek isteyenler, bu paraya öyle bir kokoreç mi varmış diyenler gelip deneyimleyebilir. Biz denedik. Buradaki çok eskilerin fırın pastane usulüyle devam eden nadir dükkanlarından birine geldik ve burada ekler yiyeceğiz. Daha doğrusu siz yiyeceksiniz. Ekleri deneyeceğiz. Buradan ekler alıp evinize gidin. Onun içinde pastacı kreması var. Değil mi? Evet. Normal. Ha. Merhabalar, kolay gelsin.
Bunlar Paris ekleri. Bunların tadı farklı.
İkram et.
Evet. Ben
İkram et kızım.
bunun üstüne sos mu geliyordu ama böyle miydi? İçinde vardı değil mi? İçine dolduruyorlar.
İçine dolduruyoruz. Üzerine pudra şekeri eliyoruz. Ama genelde pudra şekerliği fazla tutmuyor müşteri. Onun için hep böyle yapıyoruz.
Aa. Elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Ver, buraya da ver kızım, ikram etsene biraz.
Yok, biz bölüşüyoruz. Şimdi yemekten kalktık. Mis. Aldık aldık abla, çok sağ ol. Diğerlerinden de yiyeceğiz. Çok güzel.
İki tane de ondan.
He, bak beğendiler. İki tane de ondan. Demiştim güzel diye.
Bayağı iyi.
Paris ekleri diye geçiyor ama değil mi bu yuvarlak olanlar? Sen de seversin Yalkın. Bu fırının, bu şahane eklerlerinin kilosu 150 TL. For your info. Aylardan Aralık, yıllardan 2022. Fiyat söylerken hep bunu söyleme gereği duyuyorum. Teşekkürler. Bir tane de peçete alabilir miyim?
Biraz eklerli, biraz tatlı tatlı, biraz kebaplı, biraz Antakya usulü bir bölümün sonuna geldik. Akatlar'da yürüme mesafelerinde bu güzel turu yapmak isteyenler gelebilir. Önerdiğimiz yerlerin hepsini seve seve söyledik. Bundan sonraki turda, yerde, mahallede, semtte, köyde tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Abone olmayı da unutmayın. Yorum da yapın, etkileşim artsın lütfen. Sevgiler.